Merhabalar, Bodrum'a gelmişken Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın, namı diğer Halikarnas Balıkçısı'nın bir eserinden bahsetmemek olmaz. Ben de sizi bugün yazarın Mavi Sürgün isimli romanından bahsedeceğim. Eserde İstanbul'da bir dergide çalışan Cevat Şakir Bey bir yazısı nedeniyle Bodrum'da 3 yıllık sürgün cezasına çarptırılıyor. Yargılanmak için önce Ankara'ya, sonra da cezasını çekmek için uzun ve zorlu bir yolculuğun ardından Bodrum'a nakledilen yazar, tüm bu yolculukları esnasında bazen içini kavuran bir merak ve hüzün, bazen de çevresinde gördüklerinin etkisiyle tutunduğu yaşama sevinci hislerini bizlere gayet sade ve akıcı bir dille aktarıyor. Bugün ülkemizin en gözde turizm beldesi olan Bodrum'un 100 yıl önce karadan yolu dahi olmayan bir sürgün yeri olma halini şaşkınlıkla okuyacağınız eser, Bodrum'un kadim tarihini mitolojik ve gerçek öykülerle bizlere aktarırken Cevat Şakir Bey'in aslında ailesinden ve mahallesinden hüzünle ayrılarak cezasını çekmek için geldiği Bodrum'a gün geçtikçe tutkuyla bağlandığı bir seyir izliyor ve sonlarına doğru yazarın Bodrum'la kurduğu gönül bağı ona yeni kararlar verdiriyor. Şartları ne olursa olsun bulunduğu mekanda bütünleşebilen, her an hayata bağlanmak için bir sebep bulabilen ve Halikarnas balıkçısının denize ve Bodrum'a olan tutkusunu yaşamak isteyen tüm okurların keyifle okuyacaklarını düşündüğüm bu kıymetli eseri de değerlendirmelerinize sunuyor. Hoşçakalın diyorum.